Evet, yine e, kızımı arkama aldım. Ne yapıyoruz? Bit pazarına gidiyoruz. Hadi bakalım neredesin? Evet, hava güzel olunca tabii bit pazarları da böyle tıklım tıklım oluyor. Baya böyle e, satıcı gelmiş. Şöyle bir balıklama dalış yapalım bakalım neler var neler yok bakalım. Evet, eski malzemeler. E, Detaylı detaylı bakmak lazım çünkü e, aralarda böyle enteresan şeyler e, bulunabiliyor. <laughs> Kumandalar, çeşit çeşit kablolar. Ha, warte warte, wir gehen zusammen ya. Böyle bakın e, boynuzlar var, geyik boynuzları. Deko olarak kullanıyorlar. Ha, evet, güzel bir sandık var şurada, evet. Yanı bir tane teleskop var. Güzel tabaklar. Evet, şu alan tam, tam bana göre çünkü eski resimler var burada. Güzel yağlı boya resimler. Bakalım böyle enteresan bir şey bulabilecek miyiz?
Ne tarafa gideceğiz? Düz mü?
Önce düz gidelim, daha sonra links gideriz ya.
Da oben.
O, büyük büyük tablolar var bu şekilde. Evet bakın iki euroya böyle e, ceketler bulunuyor. Çeşit çeşit, gördünüz mü? Şu beyaz güzel örneğin. Hiç para değil. Şuradaki kazaklar da bir euro satılıyor. Bakın standtaki her şey bir euro. Şunlar iki euro. Daha çok bayanlar için bunlar. Evet bakın her şey bir euro. Buradan ne alırsanız aldığınız her şeyi burada bir euro satın alabiliyorsunuz. Şu aslında güzelmiş. Ama küçük. Okey, kom, kom. Evet, bizim e, ufaklık çalgıcıya para verecek. Ha, gel bakalım. Alo. Hadi ver bakalım. Ha?
Danke, bravo.
Bitte. Evet, şimdi şu alana gireceğiz. Yani sağ tarafta güzel e, oh, kızın saçı ne kadar güzel. O takma peruk mu birisi? Yok, gerçek o.
Gucken.
Evet, burada bakın çok güzel yine e, ev mutfak gereçleri var. Hepsi bunların antika. Beni Delphine Oven. Was hast du gesehen? He?
Papa, kann ich Wasser gucken?
Wasser gucken, okay. Langsam aber langsam.
Papa, ich möchte da unten gehen.
Hadi kurs gidelim gel. Evet, bu e, bit pazarı tam böyle bizim denizin kenarında kurulan bir alan. Buraya, buraya kuruluyor. Bakın şu karşı alanda falan mevcut. O yüzden güzel bir e, alan seçmişler burada. Şimdi böyle kısa bir denize bakalım kızımla beraber. Gel. Evet, hava güzel olunca bütün şehir buraya bugün e, göçmüş. Bugün de bir de pazar günlerden güzel bir aktivite oluyor insanlar için. Her renkten insan bulmanız mümkün. Kom kom. Orada bir şey yok. Ne var orada? Evet, burada da yine bir satıcı çocuk var burada. Evinde oynamadığı çocuk, oyuncakları getirmiş ve satıyor. Yani Lange Haare. Gayet de oyuncaklarını güzel kullanmış. Bakar mısınız? Getirmiş buraya satıyor kendisi. Şu an eşimin tuttuğu oyuncaklar e, birer euro. Hadi üçünü de al o zaman ya. Ha, güzel mi onlar da film? Echt?
Hallo, was, was wollen Sie da?
Ama da bu gerçek değil. Hı hı. Ya. Ne var?
Katana orada katana.
Evet, burada büyük bir tane ayna var. Ne kadar çok kıyafet var ya. <laughs> Az önce kadın gelmiş şey diyor. Bende bir sürü yake var diyor. Ya, ceket var diyor. İster misin diyor. <laughs> Yok dedim, benim bir sürü ceketim var. Ama bende erkek pantolonu da var <laughs> diyor. Gel ondan al diyor. İlla ki bir şey satmak istiyorlar ya. Ama benim bol miktarda kıyafetim var. Böyle enteresan bir şeyler var mı ona bakıyorum. O kadar çok fazla ayrıntı var ki aslında dikkat etmeniz gerekiyor. <laughs> Gezerken. Kaset, D V D.
Ne buldunuz beni için? Ha şu Schwarz mı?
Mama.
Siyah olan mı?
Bir sürü şey var onun.
Yani dekorasyonla ilgili bir sürü malzeme bulma imkanınız var. Bakın burada bir sürü böyle Afrika usulü heykeller, ahşap heykeller bulunuyor. Evet, bu alanda da yine güzel kahve takımları var. Bakın göstereyim size.
Bak yan yana.
Hasta olacak sonra. Çok güzel kahve takımı. Kıyafet ağırlıkta genelde. Her yerde kıyafet var ya. Çok güzel ceketler var. Şu alan yine e, dekorasyon malzemelerinin olduğu yer. Kısaca göstereyim. Eski fotoğraf makinesi var. Eski e, D V D'ler, C D'ler var. Enteresan. Almanlar hiçbir şeyi çöpe atmıyor ya. Nein, nein, komm, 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 komm schnell.
Kann ich diese nicht gleichen?
Nein, nein, komm. Şöyle bir bakar mısın? Bakın göstereyim size. Çok güzel böyle şık kahve takımları bulunuyor burada. Şu ileridekiler falan çok güzel ya. Şu renkler desen.
Kann ich gleich hier.
Ya.
Willst du ihn kaufen?
Aber das ist nicht für Kinder ya.
Benutzen.
Şunun güzelliğine bakın. Kocaman bir parfüm de var burada. Eski plaklar. Taş plaklar.
Ya.
Evet, çocuk kitapları bol miktarda. Ha, bu kahve fincanı da güzelmiş bakın. Kahve takımı. Ne oldu Defne? Ha, onu her tam Mami'ye gidelim mi? Bakalım ona, tamam mı? O falan güzelmiş sanki ya. O, olur sana. Evet, eski Alman bebekleri şunlar. Defne, Defne. Seninle beraber yürü. Bak eski bir kamera var burada. <laughs> Artık kim kullanacak? O eski fotoğraf makinesi var. Sharp.
Şurasını bitirelim, sana daha sonra bisikleti soralım, tamam. Ondan sonra şey yapalım. Warte langsam. Bakın. Sana Essen alalım, tamam.
Die Kleine.
Evet, şu tarafta da yine taşçı var. Taşçı derken böyle güzel e, kolye, süs eşyası yapılan taşlar. Çeşit çeşit.
Oh, die
Nein, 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 nein. Bu alanda gümüş değil büyük ihtimalle bunlar ama zincirler. Delfin gelmen lazım yanıma. Çok eski bir resim. Evet, çok güzel tabaklar. Evet, bayağı uzun bugünkü e, bit pazarı. Ya ben de bir sürü şunlardan var, hep çöpe attım ben ya. İnsanlar getirip satıyorlar, inanılmaz ya. Ben evi boşaltıyorum, böyle gereksiz malzemeleri atıyorum. Ama bunlar her şeyi ama her şeyi tekrar getirip satıyorlar. Yani çöpe atmıyor insanlar. Çok güzel bir şey. Şurada çok güzel yine bir e, süt kovası var. Ona bir bakalım. Başka ne var burada? Weiter, Delfin, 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 Delfin. Şu alan enteresan ya. Ne kadar güzel maskeler var. Hep Afrikaniş modeller bakın. Ama elleme sakın Delfin, okey. Sadece bakalım. Hadi gel, elini ver bana. Aa, burada deniz ürünleri var. Kürekler, ipler, <laughs> deniz ipleri, deniz ürünleri. Bugün çok uzun olmuş burası. Baya böyle gelen olmuş. Hava güzel olunca insanlar bütün evdeki eşyasını buraya getirip bu teyzem burada mum satıyor. Getirip ha.
Habe eine Grundsicherheit.
Ya, das schon ya. Hava güzel olunca insanlar tabii hem yürüyüş yapıyorlar hem de bu şekilde gelip evde kullanmadığı eşyaları satıyorlar.
Papa, kann ich da gucken? Papa, kann ich da kann ja,
Onlar bot bot. Guck mal. Kleine Schiff ya.
kann ich das Wasser gucken?
Düşersen burası, guck mal. Hoch, gibst du deine Hand? Das ist hoch. Ja, komm her.
Papa, kann ich immer noch gucken?
Hadi baktın mı? Ha gel gidelim. Mami, mami, wo is mami?
Kann ich das?
Also hier habe ich ja gesagt, ich will drei, das wären Das sind dann zehn.
Kitap mı buldun kendine hani?
Und die, sie wollten was machen? Jetzt also, ja dann, ja, neun.
Kendine kitap aldın he? Bravo sana ya. Ha, al okusun, okey. Evet, burada güzel bir şey e, Laterne bulduk. on euroya bulduk onu. Später. Ja, wir gehen ja. Ist kein Problem. Wir zusammen, okay.
Später ist sie weg.
Ja, ja. Okay, okay, ja. Ja.
Ich nehme sie.
Evet, bunu on euroya aldık ya. Evet, çok güzel yeni bir Laterne aldım bir tane kendime. on euro. Harika. Şimdi büyük bir boy. Onu ben biraz boyarsam çok güzel olabilir o. Bunları kim satın alacak böyle? Bir sürü malzeme. Taşlar, fosiller. <laughs> Fosilleri gördün mü? Kırk mı? Bebekler. Var var, evde var, evde var. Çok güzel custom bed var evde.
Hayır.
Bak o adam bile yeni gelmiş. Daha önce o yoktu satıcı, gördün. Hava güzel olunca herkes gelmiş aynısı. Burada büyük bir tane Laterne var ya. İnsan ne alacağını şaşırıyor. O balon cam ne kadar ya? Bak burası güzel güzel esiyor. O Fahrrad'ı almışlar çünkü. Ha, bak şu güzelmiş ya. Güzel bir rengi var. Markası var. Şu resimler güzel. Ha, şu resim, evet.
Wir passen bei mir aber.
Şurada bakır eşyalar var bakın. Ya şöyle enteresan bir şey gördüm. Şöyle göstereceğim size. Bir tane leylek, yani su kuşu dondurulmuş. İnsanlar niye öyle onları satar bilmiyorum ya.
Super, wir kommen in einer halben Stunde.
Şu Bible mı? Birisi. Şu Bible mı? Ne buldu anne?
Burada böyle bir şey var mı?
Benini seviyor, ben bilmiyorum ki. Evde bir sürü bizim dino var aslında.
Yok. Nerede? Şu arkada da var ya. Ama yok.
Ya ona ne yapacaksın kocaman kocaman boşver. Evet, ne ararsanız var. Çanaklar, çömlekler, kaşıklar, bıçaklar, bıçaklar. Hop, şurada tencere mencere. Al bunu. Her şeyi satıyorlar ya. O kızın baktığı şey on euro. Yok yok. Bir su ısıtıcısı on euroymuş. Ha, şunu göstereyim size. Burada güzel ahşap işlemeler var. Kaşıklar, çatallar. Bizim amca müziğini çalmaya devam ediyor. Bizim eee, yürüyüşümüz bitti. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz tekrar yavaş yavaş. Şurada bir vazo görmüştüm ben ya. Vazo. Ha şu ileride bir tane tavşan vardı, tavşan.
Ich habe die immer im Flohmarkt gesucht. Und da eben habe ich immer gefunden.
Birisi e, bu kukusu linke vorne.
Gucken du wohl alles?
Ya kadın bak önünde bir tane va- e, vazo var. Links. Adamın önünde links. Guck mal. Unten da. Ernest.
Evet, şöyle yine büyük bir tane e, bahçe için dekorasyon bulduk. on beş euro dedi bize. on euroya al götür dedi. Biz alıp şimdi götüreceğiz onu.
So, bitteschön. Danke.
Evet, bir de bakın arabanın içerisinden göstereyim size. E, bit pazarının kurulduğu alan böyle bir alandı. Güzel. Değil mi? İyi geçti bugün ya.
Valla bir de hava güzel, yirmi dört derece burası için.
Ya evet, birkaç gün aslında hava çok kötü gitti ama e, dün ve bugün hava birden düzeldi. Galiba bundan sonra fazla kötü olacağını ben sanmıyorum.
Ya insanlar geziyor, bir de bu yemeklerini yiyorlar, bir de suyun yanında oturuyorlar. Ne güzel işte.
Ya işte bir aktivite olmuş oluyor ya.
Bak bak bak, yolun ortasından gidiyor.
Bak şimdi uçak şimdi. <laughs> E, şu karşıdaki e, gemiler Norveç'e kalkıyor. O Stena Line olan da e, İsveç'e gidiyor. Stena Line e, Norveç'e gitmiyor mu e, Oslo'ya?
Hayır.
Son Göteborg değil mi en son durakları?
Stena şey, e, İsveç'e.
Ha, Göteborg'a kadar gidiyorlar.
Öbür Color Line'da e, Norveç'e.
Evet, e, bit pazarı e, gezimiz bitti. Şimdi eve geldik. E, ufak tefek şeyler de aldık e, çocuklara. E, e, bahçe ve kendim ne aldım şimdi göstereceğim size. Bakın şöyle iki tane e, büyük e, Hollanda ayakkabısı aldık. Terlikleri aldık. Eskiden Hollanda'nın giydiği ayakkabı bunlar, tahtadan yapılmış. E, beş euro'yu dört euroya aldık. Arkada güzel bir tane vazo var. E, büyük bir vazo. Bu da e, on beş euro'yu on euroya aldık. Hemen yan tarafında yine büyük bir tane laterne var. Bu laterne de güzel. Ee, bunun fiyatı da on euro. Yani toplamı yirmi dört euroya bu şekilde üç tane güzel parça aldık. Yani güzel dekorasyon malzemesi <laughs> aldık kendimize. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.